Selamünaleyküm değerli dostlar. İkinci videomu da çekeyim. Bugün bataryam da var. Mikrofonumuzu da kulaklığı taktık yine. Yorumlarda arkadaşlar dediğim gibi belirtiyorsunuz zaten ya da olumlu ya da olumsuz şeylerinizi. Biliyorsunuz 10.000 abonede bir takım eke bir takım da yavru vereceğim. Bunu da hatırlatmış olayım. Dedim arkadaşlar bir an önce hızlanıyoruz. Daha hızlı, daha iyi videolar, daha güzel şeyler yapacağız. Değerli dostlar hep birlikte daha güzel şeylere gideceğiz. Daha iyi içerikler üreteceğiz. Nasipse. Abi tekte video atmıyorsun. Tekte uçan kuşun yok mu? Var arkadaşlar da tektekileri çekmiyorum. Ama misafir olan, bahçeme gelen arkadaşlarımıza uçuruyoruz iyi kötü. Ama belki birkaç sefer araya ekleyebilirim sizler için. Maşallah. Değerli dostlar, uçurduğum kuşlarım var tekte. Daha tam olmasalar da hazıra yakınlar yani. Güzel kuşlar uçuruyorum şu anda. Şöyle söyleyeyim, 2-3 tane var. Şimdi videomuza geçelim. Şu Arapları bir uçuralım. Durumunu bir görün. Evet değerli dostlar, Araplarımı alıp geleyim şimdi. Hedefe salayım. İnşallah hedefte dururlar. Oradan da kaldıralım. Evet dostlarım, şöyle hedefe salacağım. Umarım hedefte dururlar. Durmadılar. Bir tanesi kalktı. Devam etti. Diğerini de ben kaldırayım. Şöyle. Pst, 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 pst. Düştü gördünüz. Yani olabilir. Ne yapacağız? Şununla kaldıracağız değerli dostlar. Pst.
Evet, düze vurdu. Bir halsizlik var kuşta. Neden halsizlik var biliyor musunuz? Son kaldırdığımda değerli dostlar bu kuş dışarıda kaldı. Bir gün dışarıda kaldı o yüzden. Ama bakın uçtu şimdi. O dışarıda kalan arkadaşlar bütün kuşlar indi. O tek kaldı. Bir anda sıka girdi zaten bunlar. Abileri öyle değildi. Bir anda sıka girdi ve yani şöyle söyleyeyim. Bir haftada başladı. Nasıl olduysa bayağıdır uçuruyorum. Ama bir haftada başladı. Güzel de başlıyorlar. Bakın. Aferin sana. Aferin sana. Güzel de başlıyorlar değerli dostlar. Aferin sana. Şöyle bir tık daha zoom yapayım. Aşağı yokluyor. Şu karşı şeyin şuranın karşı çatıya düşmüştü iki kere. Ama bugün buraya indireceğim bunları. Altına bol kuş açacağım. Bayağı rahatlamış gözüküyor. Özellikle şu bayağı rahatlamış. Şu biraz daha hala şeyde. Şu da oynayınca belli olur. Kendini belli eder arkadaşlar. Bu işler sabır işi, gözlem işi. Kuşu gözlemleyeceksin. Gözlemlemezsen kuşun ne yaptığını, neler yapabileceğini kestiremezsin. Aferin. Öteki de patladı. Bakın ikisi de patladı. Aferin. Bu şekilde çalışacaklar ki kendilerini yapsınlar. Gözüm güneşe geliyor. Bir arada da uçmuyorlar kesinlikle. Yan yana gelmiyorlar bile. Bakın. Aferin. Uçumları güzel. Biraz kırgınlık olmuş bir tanesinde. Özellikle şu sol taraftakinde kırgınlık var dostlar. Ama uçumları güzel. Aferin, yine başladı. Oynadı bakın. 4 takla, 5, 6, 7, 8, 9. 9 takla yaptı. Üstteki de 3 takla, 4 takla yapıyor. Birisi 9 takla, birisi 3 takla yapıyor. 9 takla yapan çatıya düşmüştü. 3 kere 4 kere uğraştı arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 saat bekledim. Ama gelemedi, inemedi buraya. Gitti oraya düştü. Kolayına geldiği için düz çatı, o büyük alan orası. Yani bu bahçe kadar bir çatı düşünün. Şu yan tarafın yanı. Şu büyük olan arkadaki yer. O yüzden ben de bıraktım gittim. Kaderine teslim ettim onu. Ama sabah kalktım geldim. Ben giderken tavuklar da salıyorum ya dostlar. Sabah geldim baktım uçuyordu. Altına kuş açtım, tavukları kapatıp hemen bahçeye teslim aldım. Şimdi bunlar bir yaklaşık bir arkadaşlar yarım saat kadar uçsun. Ki uçarlar yani 25-30 dakika yakın uçarlar. Uçumları rahat şu anda, sıkı bir şeyleri yok. Gevşetmişler kendileri. Aferin. Aferin size. Aferin. Bakın birisi bol takla dönüyor kısa, birisi bol takla uzun. Az takla uzun. Dengeleyecekler kendilerini. Aynı anne babadan yumurta kardeşi bunlar. Bakalım neler yapacaklar. Bir tane teke aldığım var.
Aferin sana. Bir tane teke aldığım var. Onlar da nedir ne değildir ne yapacak sizlerle beraber takip edeceğiz. Evet, oynarlarsa çok güzel oynayacaklar. Benim şeyim bu yönde arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu kuşlar sende Arap yoktu. Arap ne oldu, nasıl oldu falan. Arkadaşlar ben balkondan getirdim bunları. Artık piyasaya çıkarmam gerekiyordu. Çünkü genç nesile döndürdüm. Yaşlı kuşlarımı biliyorsunuz. Bayağı bir çoğalttım. Şimdi uçuma aldım. Herkese göstermem, herkese söylemem. Balkonumda farklı kuşlar da var. Ama parmaksız soyu yine devam. Bunlar da yine ayrı bir soy ve ayrı bir güzellik arkadaşlar. Farklı bir oluşum diyelim. Aferin size. Aferin size. Ben şimdi arkadaşlar bunların altına önce bir iki tane kuş atayım. Şuradan hemen şöyle gelelim. İki tane bozlardan atalım altına. Şöyle iki tane kuş göstereyim, onların altına atayım. Onlara bakalım ne yapacaklar. Şimdi altlarında iki tane kuş görsünler. Hem de bu kuşlarımız da hem de eşleşmiş olur. Rahat rahat. Kuşumuz bir tanesi yükselmiş geliyor bakın. Aferin. Kanat hareketleri falan güzel. Sizler de yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kuşla ilgili fikirlerinizi yorumlara belirtebilirsiniz. Aferin. Kuşu gördüler bakın, yuvanın üstünde çalışmaya başladılar. Umarım mikrofondan da sesim güzel geliyordur. Videoyu boşa çekmiş olmaz. Kenarda gez diye saldım seni. Kenarda gez eşek. Kanat kanada verdiler. Görüyorsunuz dostlar. Kanat kanada verdiler. İkisi bir geziyorlar. Şöyle göstereyim size. Gezsinler bakalım. Bu arada ufaklıklar geldi. Diva, Aslan ve diğerleri kapıda havlıyorlar. Kuru ekmek istiyorlar. Orada Royal Canin mama var. Onu yemiyorlar. Açık paket. 15 kiloluk açık önlerinde gelip buradan benden kuru ekmek <laughs> istiyorlar. Bunlar da bir tuhaf arkadaş ya. Aferin. Çok güzel geliyorlar bakın arkadaşlar. Çok güzel geziyorlar. Rahatlamışlar bayağı. İnşallah şuraya da teslim alırız. Güzelce yaklaşık bir haftaya kadar da teke alırız. Oradan kuşu gördüler bakın, parlak oldu kuş.
Alçaldılar be. Aferin sana. Aferin. İkisi de oynadı bakın. Aferin. Aferin. Bir tanesi rahatsız olmayan güzel fişek tutuyor. Uzatıyor, yükleniyor. Diğeri tutamıyor arkadaşlar. Çünkü biraz rahatsız. Şimdi altına yaklaşık bir 15 dakika falan oldu dostlar. Uçuyorlar. Şimdi altlarına şöyle 3-5 tane daha kuş açma zamanı geldi diye düşünüyorum. Bir açalım, biraz daha hedefe çalıştıralım bunları isterseniz. Şöyle kuş açtım. Gördüler. Hemen orada patladı bakın. Diğer kuşlarımız da yavaş yavaş çıkacaklar hedefe. Evet. Çıksınlar. Hem böylelikle altında kuşa alışmış olurlar hem de hedefi zorlamış olurlar değerli dostlar. Aferin size. İkisi bir patladı. Aferin size. Bakalım bugün yerine teslim olacaklar mı? Bakın taklaya bindi yine. İnşallah yerlerine teslim olurlar dostlar. Rahatsız olandan biraz şey yapıyorum ama diğeri inecek eminim. Rahatsız olan da kafamda soru işaretleri var. Yine gidip çatıya belki atabilir diye düşünüyorum dostlar. Umarım öyle bir şey yapmaz. Öyle bir çılgınlık yapmaz. Orada patladı yine. Ayağını açıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal gelip inebilir de. Eğer inerse maşallah diyeceğim. Siz de bir maşallah deyin. Aferin. Kısa döndü. Vallahi inecek. Aferin gel. Gel. Aferin. Aklı burada arkadaşlar. İnşallah yerine inecek. İnşallah. Aferin. Sürekli çalışıyor bakın orada. Yine orada patladı. Sürekli patlıyor arkadaşlar. Çekemiyorum dışarıda. Dışarıda patlaması normal. İyi bir şey. Benim için önemli olan gelip şuraya inmesi, teslim olması arkadaşlar. Yine orada oynadı. İkisi bir. Evet. Şuraya gelip teslim olursa helal olsun diyeceğim. Bu da demektir oluyordur ki bundan sonra hep buraya düşecek. Çünkü sık taklada olan kuş, bol taklalı olan kuş yerini indirmek zordur. İndirene kadar her şey, indirmeye alıştığınız zaman gerisi artık kendiliğinden olur arkadaşlar. Uğraşmana gerek yok. Kuş bir belirginlik yapar. Oraya iner. Hep aynı yeri kullanır bundan sonra da. Buna çok dikkat edin. O yüzden altına bol kuş açtım. Uçmalar önemli değil. Şu anda inmeler önemli benim için. Uçmayı her zaman uzatabilir, yapabilir. Ama dediğim gibi şuraya inmeyi baştan alıştırmak lazım. Çünkü ben bu potansiyeli gördüm, hayvanlar taklada yan tarafa düştüler. Onun da yapabileceği bir şey yoktu. Bir günde dışarıda kaldı bir tanesi. Ama şuraya inerse bugün ikisi de değmeyin keyfime, çok da güzel olacak o zaman.
Aferin sana. Kuşlar da kızgınlıktan çata çuta çata çuta. Aferin. Aferin. Şu dışarıda kalan arkadaşlar inmeye yelteniyor. Hadi bakalım. Hayırlısıyla. Aferin. Geliyor bir takla iki takla. Aferin. Gel. Gel. O tarafa doğru gidiyordu. Allah'tan gitmedi. Çatıya doğru gidiyordu vallahi, taklaya bindirmişti. Şuraya bir inerse tamam diyeceğim. Aferin sana. İkisi de orada patladılar. İkisi bir orada patladı. Evet, kısa daireler çiziyorlar arkadaşlar. Hadi gel. Hadi gelin yavrum. İkisi de bir patladı. Aferin sana. Gel hadi gel. Gel gel. Aferin. Vallahi geliyor. Hadi. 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 Aferin sana. Şu balkona şeye düşen arkadaşlar. Yukarıya düşen. Vallahi iniyor. Aşağıya kafayı eğdi. Aferin. İnecek. Aynen böyle. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Evet dostlar. Rahatsız olan bir gün önce çatı dışarıda kalan indi. Maşallah. Evet. Öteki zaten iner. Ondan yana sıkıntı yok. Zaten ağzı da açık kalmış. Şöyle göstereyim. Bakın size dostlar. Görüyor musunuz? Yani aşırı çalıştığından ve halsiz olduğundan ağzı açık kalmış. Ama önemli olan şu bahçeye inmesiydi. İndi. Yediği yemi hak edecek. Bundan sonra hep inecektir arkadaşlar. Bunu da böylelikle keşfetmiş, öğrenmiş olduk değerli dostlar. Gözümüz aydın. Bakın kardeşi tek kaldı. Uçumu değişti. Aferin. Aferin sana. Bu da inme şeyine geçti. Bakın kafayı aşağıya eğdi. Aferin. Hadi bakalım görelim. Bu da bir insin. İnme eğitimlerini bir alsınlar bakalım önce. Oyunluyken nasıl inmeye zorluyorlar kendilerini, bir yer yapmaya zorlasınlar bakalım. Bu arada yavrular kapının önünde grupta toplanmışlar. Çocuk parkı gibi eşek sıpaları dışarı çıkmışlar. Maşallah. Maşallah. Aferin sana. Eşek seni. Bir de çevirsen yürüsen şuradan. Hah, orada patladı vallahi. Aferin sana. Alttan kuş çırpınınca arkadaşlar, parlak olunca hemen patladı. Gel bakalım.
Aferin. Altını sıkmaya başlamış arkadaşlar. Aferin. 2 takla 3 takla olmaya başladı. Maşallah. Bir de yerine teslim alırsak değerli dostlar 10 numara olacak. Bakın tekrar söylüyorum. Çok uçması önemli değil. Önce yani böyle bol taklalı, yeni başlamış, yerine inemeyen, sağa sola düşen, dışarıda kalan kuşlarınızı indirmek için kaldırın. 5-10 dakika uçsun, altına kuş açın. Bütün kuşları açın. Gerekiyorsa eliniz ayağınızla, taşla, bir şeyle parlak verin. Kuşlarınız eğer zapır zupur gezmiyorsa. Bunu yapın. Kuşun aklı sürekli bahçenin içinde olsun. Buraya düşürün. Buraya düşürdüğünüz zaman bir iki kere düşürün. Ondan sonra uğraşmanıza gerek yok. Kuş olmasa bile gelir kendisi iner arkadaşlar. Yeter ki buraya indiğinin özgüvenini kuşa verin. Bu çok önemli. Yani diyorlar ya sık takladaki kuş iyi olmaz, işte sıka giren kuş. Abi siz boş verin. En iyi kuş, bu amacı ne? Taklacı kuş. Ne kadar bol taklattı, güçlü oldu, o kadar iyi fişek tutar. O kadar uzun gider. Yani taklatıp da aşağı aşağı dönen kuş da olur. Yukarı yukarı giden kuş da olur. Bunu sakın unutmayın. Burada amaç iyiyi bulmak. İyi de bol taklatan kuşlardan. Ve şudur yani, kural budur. Bol taklalı dişi, omuzu güçlü, mesafe yapan, iyi kanat çalıştıran erkek eşlemeler genelde böyle olur. Hiçbir zaman bol taklalı dişiyle bol taklalı erkek eşleşilmez. Ya da bol taklalı erkekle bol taklalı dişi gibi. Olmaz. Aferin yapmaya başladı dostlar. Genelde arkada patlıyor. Onları çekmiyorum. En az 10-15 kere de arkada hedefi, yani şu teli geçince patladı. Onları çekmiyorum video uzun olmasın diye. Aferin. Gel in. Aferin sana. Aferin sana maşallah. Evet dostlar, Araplarımızın ikisini de indirdik maşallah. Ay maşallah sana. Sizlere maşallah diyorum. Evet dostlarım, bu videomuz da böyle olsun. Umarım mikrofonumuz güzeldir. Ses güzel geliyordur sizlere. Araplarımızı indirdik. Allah'a şükür yerine teslim aldık. Böylelikle neler yapabileceğimizi kısa öz bir de not gibi geçtik. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Unutmayın 10.000 abonede bir takım eke bir takımda yavru vereceğim ya da hazır kuş vereceğim. Bunu unutmayın. Hep beraber birbirimize destek olalım, ilerleyelim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.